Yepyeni bir ticaret video serisine hoş geldiniz. Şöyle paramızı gösteriyoruz. Envanterimize bakıyoruz. on won on iki M'yi boş verin. on won'la başlıyor gibi görünüyoruz. Bu parayı tam tamına yüz won'a katlamaya çalışacağız. İnşallah başarılı oluruz diyorum. Şimdiden hayırlı olsun diyelim bakalım. Şöyle on won on iki M ile başladık. Artık alttan geçen yazılara, piyasa altı satılır yazılarına, ondan sonra uygun item alınır yazılarını çok göreceksiniz. Çünkü artık eski ticaret sistemine döndük. Yapacak bir şey yok. Siz ticaret videosu istiyorsunuz çoğunlukla. Ben de artık dedim yeter. Ticaret videolarına başlayalım. Fazla da lafı uzatmadan ilk bölümünü başlatıyorum. İnşallah güzel olur. Keyifli seyirler diliyorum. Videoya geçiyoruz. İlk iki parçamızı şöyle simyavi arkadaşlar alıyoruz. sekiz won'a toplam ikisini şöyle gösterelim. bir buçuk K P iki bayılmalı art dokuz bezeli var. bir won eder. Zaten bunlar piyasası sekiz won dokuz won'a gider aşağı yukarı. Burası şöyle, burayı kabul edelim. Kendisine kalp atıyoruz. Hayırlı olsun diyelim. Tüm efektler kapalı, o yüzden görünmez. Hayırlı olsun diyelim. Bir şeyler de varmış, biz anlaşırız.
Five minutes later.
Bir tane alev alacağız. Şöyle getirdi. seksen beş M'ye anlaştık abi. Şöyle bir won'unu koyuyoruz. beş M daha verecek. Şöyle öncelikle bir doksan M'sini vermiş oluyoruz. Ne demiş bir bakalım. Tamam demiş. Şöyle geldi. Bir beş M daha aldık mı tamamdır. Bir beş M daha koysun bakalım. Tamamdır. Şöyle kalbimizi attık. Tabi kalp görünmüyor. Kusura bakmayın. Efektler tüm kapalı şu an. Bir tane daha alev aldık. Şu app kuponuna bakmayın. O app kuponunu ben bir arkaya ayırayım. Kafamız karışmasın. Bu Twitch chatine özel çekiliş olacak. Birazdan durumlara göre bir şeyler yaparız. Bir tane antika safir alacağız. Onu da şöyle otuz yedi M karşılığında alıyoruz. Şu on M'sini verdik. Toplamda dediğim gibi otuz yedi M vereceğiz. Şöyle yirmi oldu. Şu da otuz M'si. Son yedi M kaldı. Onu da şimdi vereceğiz abicim. Şöyle yedi M'yi de yazdık. Tamamdır. Kendisine teşekkür ediyorum. İkinci ticaretimiz oldu. Şöyle bakıyorum doksan M para kalmış. Bunu da birazdan bitiririz. Bugünlük pazarımızda kuralım. Eğer satış olursa şayet ki hızlıca tekrardan alışverişe çıkabiliriz. Yani item almaya geçebiliriz. Şöyle fiyatları gördünüz siz. dokuz won on won diyor. Şöyle de on iki M geliyor. on won on iki M. Şurada doksan M'miz var. bir won gibi gözüküyor ilk pazarımız. İnşallah daha çok ticaret yapacağız. Az bir parayla başladık tabi. Buradan yüz won'a doğru adım adım gideceğiz. Tamama bir tıklıyoruz. Güzel. Pazarımız aktif oldu. Satış olunca görüşürüz diyorum.
A few moments later.
Sabah oldu, pazar bozdum. sekiz yüz yetmiş M para olmuş. Şu iki parça gitmemiş anlayacağınız. Piyasa biraz durgun. Hatta istediğim fiyatlara çoğu itemi satamadım. Bunlar da gitmiyor. seksen beş M'den bunu aldım. Camda seksen beş M şu an. Fazla da laf uzatmayan, camda iki nokta bir yirmi M karla arıyorum. Yani şöyle iki won koyuyoruz. yüz doksan M'ye almış oluyoruz. iki won on M'ye satacağız. Küçük küçük karlar yapmaya çalışıyoruz. Piyasa çok durgun. Kusura bakmayın, o yüzden fazla kar yapacağımızı sanmıyorum ilk bölümler. Piyasa düzeldikçe tabii ki artacaktır. Şimdi altı yüz seksen M para var. Ben yan çardan arıyorum. O yüzden pazarımı kuruyorum. Eğer item giderse ben size söylerim. Gitmezse Para bitince toplu bir pazar kurarız. Burada gördüğünüz her şeyi toplamda otuz beş M alıyoruz. Bir meyve var, bir özüt var. Şurada bin beş yüz epili bakır kolye var. Onun şimşek artı dört korku maskesi filan. Artı kuvars kumu gördüğünüz gibi akik filan da var. otuz beş M'ye anlaştık. Burayı satacağımız fiyat yetmiş M, yetmiş beş M. İyi para yani. Hiç yoktan pazarımız boş durmasın. Şuradan on M'sini verdik. Şöyle ikinci on M'sini de veriyoruz. Güzel, ikinci de gitti. Şöyle üç olsun. Üçüncü on M'sini de verdik. Son beş M kaldı abicim. beş M'sini de verelim. Pazarımızı rahatça kurarız biz. Şöyle beş M'yi de yolla bakayım. Tamamdır. Şöyle beş M daha geldi. Tamam. Kalbimizi atıyoruz. Şöyle bakalım. Güzel. Envanterimiz dolmaya başladı. Çer çöp alıyorsunuz demeyin. Zaten bunlardan para bunlardan katlanır. Çoğunuz biliyorsunuzdur. İnşallah satış daha çok olacak. Şöyle bir arkadaşımız sanırım hediye veriyor. Bunu da kabul etmek sıkıntılı ama neyse alalım biz. Teşekkür ediyorum. Bir de kalp bırakalım kendisine. Bunları ayırıyorum. Satmayacağım bunları tabii ki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Envanterin hatta arkasını alıyorum şöyle. Arkada bir şey yok görüyorsunuz. Şar boş zaten. Yok yandan bir şey aldım. Yok şunu satıyorsun. Yok bunu satıyorsun demeyin. Artık ne alıyorsak onu satıyoruz. Kandırmayacak. Herkes kendini kandırır. Bunu unutmayın. Şimdi altı yüz kırk beş M var. Ben alımlara devam edeceğim. Tekrardan kayıtlar. Şöyle size bir gösterelim. dokuz yüz elli altı M paramız olmuş. Bir alevimiz var. Tamam güzel. seksen beş doksan M eder. Yani on onu rahat rahat geçiyor. Artı olarak şöyle bakır kolyemiz duruyor. İnşallah daha satacağız. Tabi biraz kötü satıyoruz arkadaşlar. Yani piyasa ölü. Ölü olduğu için de sıkıntılı. Lafı da fazla uzatmadan burayı şöyle beş won otuz M'ye anlaştık. Sonradan birkaç bir şey koydu ama herhalde hediye olarak veriyor. Ayakkabı var. Daha doksan M'ye sattık. on kritikli kolyemiz var. Bu da yaklaşık ne kadar eder? beş won eder. beş buçuk won. Yani buradan aşağı yukarı bir won'dan biraz canlı para bırakacak bize ama satımı uzun sürer tabi. Şöyle beş won on M oldu. Şöyle beş won yirmi M tamamdır. Şöyle de beş won otuz M. Oh tamamdır abicim. Şimdi biz bunları satacağız. Böyle ara ara alıp alıp satıyorum. Sizin dediğiniz gibi yapıyorum. Yandan bir çar açtım. Ondan alttan yazanlara bakıyorum. Edenlere bakıyorum. Gelen P M'lere bakıyorum. Buradan da sadece direkt pazarımı kurup geçiyorum. Şöyle size de küçük bir pazar kurumu göstereyim ki siz de şaşırmayın yani bu para nereden geliyor diye. Onu unuttum ben çünkü. YouTube'a selam, takip edin krallar diyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Buradan da selam olsun diyorum. Şimdi pazar kurmaya geçebiliriz. Pazar kurma işlemi tamam. Şöyle küçük bir fiyat analizi yapıyoruz sizler. beş yirmi ikiye bunu koydum. Camda arkadaşlar şimdi yalan olmasın beş buçuğa var. Ben beş yirmi ikiye koydum. Gitsin abi. Ben kârdayım. Sıkıntı yok. bir won'a da bunu koyduk. altı yirmi iki. Zaten beş otuza aldık. Anlayacağınız buradan bir şöyle doksan M geldi. Artı olarak on yedi M de buradan geliyor. üç M şuradan geliyor. Şunu koymayı unutmuşuz. beş M de dört M de buradan gelir işte. Aşağı yukarı bir won'dan biraz canlı. dört yüz yirmi altı M paramız var. Tamam tıklıyoruz. Güzel. Pazarımız kuruldu. Bu arada mekanı size göstereyim artık. Benim için piyasanın döneceği yer buraya yani. Ben herkesi buraya çağırıyorum. Sürekli burada ağırlıyorum yani. Ticaretlerimi burada yapıyorum. Haberiniz olsun.
Şimdi satış olunca görüşmek üzere. Şimdi şöyle üstünden bayağı bir zaman geçti. Piyasa öyle arkadaşlar. Satış yok. O yüzden şöyle altı yüz kırk beşe paramız var. Bir de kolyemiz kaldı. Bunun piyasasını düşürmüşler dört buçuğa kadar. Yani dört yirmi, dört otuza atarsak gider. dört otuza attığımızı düşünürsek on yetmiş beş, on seksen yani seksen M için uğraşıyoruz burada. Yapacak bir şey yok. Şimdi üç tane aytaş alıyorum. beş won şöyle bir koyalım. beş won elli M'ye anlaştık. Şöyle beş won on M'sini verdik şu an. Tamamdır, geldi bize. Buradan da selamlar YouTube diyor.
Emre Koyuncu adamdır diyor. Teşekkür ederim arkadaş. Teşekkür ederim.
Buradan da sana selam olsun. kırk M'sini daha verdik mi bunlar tane iki won'dan satarsak hem paramız won'a dönmüş olur. Hem de elli M para kazanmış oluruz. ikiden de rahat gider, iki won'a falan koyabiliriz gece. Yanlış oldu. Pardon, beş on oldu şu an. Şöyle beş yirmi arkadaşlar. Şöyle beş yirmi tamamdır. Şuradan da yazıyor zaten arkadaş. Benim söylememe gerek yok. Şöyle üçüncü oldu. Tamam. Üçüncü gitti abicim. Şurada dört olsun. Beşinci de attık mı tamamdır. Sonra ne kadar paramız kalıyor? doksan beş mi kalıyor? Buna da birkaç küçük bir şey alabiliriz belki ticaret camından. Bakayım ben bir ticaret camına. Şöyle beş elli. Hayırlı uğurlu olsun diyorum kendisine. Şimdi şu üç taşı ayıracağız zaten biliyorsunuz. Tane iki on on M, iki on beş M neye satarsak artık gece koruz gider bunlar. Elimizde de fazla bir şey kalmadı. Şu kolyeyi de artık dört otuz, dört kırk o civardan sallayacağız. Tekrardan kayıttayız. Şöyle birkaç parça item göstereceğim sizlere ve piyasasını söyleyeceğim. Arkadaş oyunu bırakıyormuş. Bize burayı ne kadar paran varsa ver Emre dedi. Bizim envanterde de doksan beş M para var. Yalan olmasın şimdi. Başka da paramız yok. Şimdi buranın değeri yüksek arkadaşlar. seksen M zaten yani yetmiş beş seksen M bu gider. otuz M de buraya der yüz on M. Biletler sanırım on M civarı. yüz elli M desek şunları hiç saymıyorum. Kaç M edeceğini hiç bilmiyorum. Yüksek bir para da edebilir. Bu ara titanlar hitte. Herkes titan basıyor. Artı dokuz gümüş bilezikler otuz R M'dir. Artı olarak beşgende yirmi yirmi beş M'dir. Anlayacağınız üç won'a yakın bir para geliyor. İdare eder yine yani. doksan beşe bire üç alıyor gibi bir şeyiz. Bizim için inşallah hayırlı olur. Burayı direkt kabul ediyoruz. Biz kendisi pazar kuracak. Şimdi pazarı kurduktan sonra ben de doksan beş M'lik alışverişimi halledeceğim. Ondan sonra artık pazarımızı kurabiliriz demektir. Şunu bir kabul etsin bakalım. Şöyle tamamdır, her şey geldi gördüğünüz gibi. İnşallah güzel fiyatlara bakacağız. Camdan ben fiyat bakacağım tabii ki. Camdan bakıp tek tek bunları yerleştireceğiz. Şimdi bekleyelim bir pazarını atsın. Şöyle pazarda geldiğine göre tam doksan beş M'ye olmuş. Teşekkür ediyorum kendisine. Çok sağ olsun, yani var olsun diyorum. Şimdi küçük bir analiz yapıp hemen pazar kuruyoruz. Pazarımızı kurduk. Şöyle ben size göstermeden kurdum. Fiyatların üstünden geçeceğiz. dokuz buçuk M'ye bu parmak kemikleri gidiyormuş. iki yüzlüsü para etmiyormuş. O yüzden bir sıkıntı ne, ne gitti? Yapbilerin ikisi gitti. on ikişer M'den koydum. Bir yan altına koydum. İlk bizimkini çektiler sağ olsunlar. Şöyle kurbağa bacağı koydum beş M'den. yirmisi beş M ancaymış arkadaşlar. iki bundan ay taşlarımız. yetmiş yedi M'den gördüğünüz gibi titan dioksit. Şöyle dokuz M iki yüz K'dan da biletlerimizi sıraladık.
Artı olarak şunların da şöyle fiyatına baktınız. En son kolyeye gelelim. dört otuz üçe düştüm fiyatını. Adamın biri dört kırka koymuş. Ben de otuz üçe koyarım dedim. Sen aşağı iniyorsan ben de inerim dedim. Bozduk yani kafayı. İndik o yüzden. Biraz buradan az katladık ama yani üç dört parça item almıştık bununla beraber. Olsun diyelim. Canımız sağ olsun. Şöyle yirmi üç M paramız var. İnşallah yarın sabah bol satış olur diyelim. Güzel birkaç ticaret daha döndürürüz ve bölümümüzü bitiririz. Bakalım kaç won parayla uyanacağız sabah. Diğer gün oldu ama şöyle bakıyorum, satış gerçekten çok kötü krallar. Niye diyeceksiniz şimdi? on bir won elli sekiz M paramız var. Başlangıç paramız on wondu. bir won elli sekiz M. Hadi şurada elli M etti. on iki won para oluyor. Dünyanın itemini aldık, sattık. Ay taşları en son gerçekten zararına sattım. Yani bir seksen beş fiyatına sattım. Ne kadar yani? beş yüz kırk M'ye falan vergileri düştükten sonra beş yüz kırk üç, beş yüz kırk dört M falan, yani dört beş M zararla sattım. Sattık ama olsun yani. Zararla gitti. O yüzden şimdi on beş level olmam lazım benim bunda. Çünkü herkes şöyle bakıyorsun zaten alttan bağıran bağırana gördüğünüz gibi. Biz de artık alttan ucuza item alınır filan fistan diye yazılar yazacağız. Öncelikle bir, bir iki tane razo sandığı bulayım, ucuzsa eğer açalım. Zaten fazla bir karımız yok, <laughs> onu da eritelim. Şöyle bir tane Bagjonomu alacağım, açacağım. Tabi şansa Bagjonomu da olur, Razador da olur. İkisi de aynı fiyatmış. İkisinden de aşağı yukarı aynı şeyler atıyor gibi bir şey. Şöyle bir bakayım. Hadi oğlum level, level lütfen level bak. Hiçbir item istemiyorum. En fazla üç tane açarım. Ondan sonra gider bir tane altı gün yedi paketi bulur, onu açarım yani. Hiç şey yok. dört tane hakkım var. yirmi M zarara girmiş olacağız. Hiçbir şey çıkmasını beklemiyorum. Sadece level. Sadece bak.
Nice.
Sadece ooo. Bak baba. Bak babasın. Güzel. Bunu da pazarımıza atarız. Şimdi ne kadar harcadık? yirmi M para mı harcadık? Yok pardon, on beş M para harcadık. Bir tane de stand yok. Şöyle köşemize alalım. Şunları da yere atarız. Levelimizi de aldık ama bir level kalmış ya. Bir level kalmış. Onu unutmuşuz. Şimdi o pazarı bulalım biz. Tekrardan açma devam edelim. Çünkü on beş level olmamız şart bizim. Zaten bu seksen M diyor. Rahatız yani. Güzel oldu bizim için. Şuradan bir sandık daha alalım. Artık atla lütfen atla yani. Başka bir şey gerçekten istemiyorum arkadaşlar. Bir tane daha level. Bir tane daha. Hadi oğlum hadi. Güzel. Şöyle levelimiz de geldi. Şunlar da artık tecrübe yüzüğü ne bileyim ne çıktı, tamamdır. elli M paramız vardı. yirmi M harcadık. seksen M kazandık. altmış M kardayız. Levelimizi aldık. on yedi level olduk. Şükürler olsun. Şimdi ticaretlerimize devam edebiliriz. İki tane simya dek getirdim. Size de şöyle göstereyim. Biri şöyle satılabilecek bir yeşim. Yani piyasası yaklaşık on on civarı. dört won da bu ediyor abicim. Aşağı yukarı on üç buçuk on dört won'a rahat satabileceğim iki simyayı on bir won'a kraldan alıyoruz. Ne demiş bakalım. Tamamdır abi, selam çakarsın diyor. Klav ne bileyim ne demiş de sonunu okuyamadım, kusura bakmayın. Bu arkadaşa buradan selam olsun diyelim. Şöyle kalbimizi atalım. Teşekkür ediyoruz. Şimdi on dokuz M para kaldığına göre pazarımızı şöyle bekletmeden sizi kuralım. Pazarımızı kurmak üzereydim. Ben de kayda gireyim dedim. yetmiş iki M'den titan dioksiti yetmiş ikiye düşmüş piyasası. Her an her şey düşebiliyor, haberiniz olsun.
dört M'den bacaklarımızı, ondan sonra on iki M'ye de şu kalkanı, üç M'ye bunu düştüm gitmiyor. beşe koydum, altıya koydum. En son buraya düştüm. üç seksen beş Grana'yı koydum. O beş M altı, aynen piyasanın beş M altına. dokuz on yetmiş beş M'ye de yani yirmi beş M düşük olarak da bunu koydum. Şöyle bir hesaplayalım. iki on elli beş M para bırakıyor gibi görünüyor şimdilik. Tamam tıklıyoruz. Tabi vergisi falan var. İnşallah bu pazar hızlı satılır. Satılırsa birkaç alışveriş daha yapacağız.
A few moments later.
Tekrardan kayıttayız ve şöyle bütün her şeyimizi neredeyse sattık. Şöyle gösterelim. Şu iki parçamız kaldı. Şu boyaları saymayın zaten. on bir won yüz kırk beş M var. Artı olarak elli beş M bir arkadaşımın borcu var. Ona sattı bir tem elli beş M yarın getirir. Onu kayda almaya falan gerek yok. Anlayacağınız on bir won burada var. iki won da burada var. on üç won. Şöyle güzel bir titan kalkan alıyoruz. Uygun alıyoruz. Neredeyse boşlar yani. Sadece tek sersemleri altı won. Zaten biz de bunu altı won alıyoruz. Şöyle altı won'umuzu bir yazalım abicim şuraya. Şöyle altı won'u yazdık. Kalkanı tanıtalım. Sersem var. Çok güzel. on blok süper. on ork var. Bir de şeytan olsa çok süper olurdu. Gerçi o zaman çok para ederdi. Neyse neyse. Şöyle aldık. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Şimdi biraz daha item toplayalım. Biz bu kalkanı kaça satacağımı bilmiyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan. Kolay gelsin dedi. Şimdi şöyle güzel bir ticaretimiz olacak. Şurada toplamda kaç tane B K var? on bir mi olmuş? on iki tane, pardon on iki. on iki tane öfke B K'yı alıyoruz şöyle. Bunlar gelsin. Daha alacağımız B K'lar var. Şöyle hazırım dedik. Direkt geldi. Daha verecek yani. Hangisinden almışız? B K'cıdan. Daha gelecek B K'lar var. Şöyle gelsin yavaş yavaş. Şöyle on sekiz tane öfke B K'mız oldu. Öfke B K tamamdır. Sırada keskinlik B K'larımız var. Onlar gelsin abi. Şöyle tekrardan ticaretimiz geldi. Bakalım hepsi keskinlik mi? Hepsi keskinlik. on iki tane oldu. Sanırım kaç taneydi?
Ulan oğlum sen var ya sen. Kim la bu biz kesen?
Tam sayısını bilmiyorum ama yirmi iki tane olması lazımdı ya da yirmi bir tane. Şu an tam olarak hatırlayamadım. Hepsini bir koysun bakalım. Hepsi büyülü keskinlik değil mi? Aynen aynen. yirmi bir tane ise bir tane daha koyacak. yirmi tane ise zaten sekizde kalıyor. Ne diyecek bakalım, az bekleyelim. Tam tamına yirmi bir tane de şöyle büyülü keskinliğimiz geldi. Envanter doldu. Bu bizim için kötü haber. Çünkü ben bir pazarlık kuruyorum. Yani kaşmirim yok. Neyse hallederiz. Şimdi asıl ticarete geçiyoruz. Şöyle tekrardan kayıttayız. Asıl ticaretimiz geldi. Piyasası yaklaşık bir won bunun. Artı olarak ne var bunda? Bu da bir won yirmi, iki yüz yirmi. Şu hava B K'ları yüz yedi M, yüz altı M civarı eder. Hepsi hava B K. on yedi M'den rahat gidiyor. üç yüz yirmi M falan, üç yüz yirmi beş M falan. üç won'a anlaştık. Şuradaki B K'larda yaklaşık olarak elli beş altmış M ediyor. Burayı da İşte satsak satsak üç yüz yirmi, üç yüz seksen, dört yüz M'ye, bilemedin dört yüz elli M'ye en yüksek olarak satarız. Neyse bakalım, kabulümüze basalım. Şöyle teşekkür diyorum kendisine, çok güzel oldu bizim için. Hem bol e, içerik oldu. Yani çok temmar alıp satabileceğimiz. Dediğim gibi hem güzel içerik oldu hem de iyi oldu yani bizim için. Şimdi bur-, buraları yavaş yavaş satacağız Allah izin verirse. Ben tekrardan pazar kurarken açarım.
Five minutes later.
Daha yeni ticaret yaptığımız kralın şöyle bize birkaç hediyesi var. Bir bakalım, on rüzgarı var. Teşekkür ederiz. on M beş M'dir. Şurada beş on M'dir. Taşlar art dört. Şöyle güzel öldürücü darbe. Tabi piyasaları ucuz. beş yer altı yer mi ama olsun. Gerçekten teşekkür ediyorum. Şöyle bir de kalp yollayayım, ne demiş? Para ediyorum bunlar demiş. Büyük ihtimal bilmiyor piyasasını. Çünkü burada oynamıyormuş. Teşekkür ederim şimdiden. Bunları da satarız bakalım. Pazarımızı tam olarak kurduk. Her şeyi koydum. Şöyle B K'lar bir nokta yedi öfke B K'lar. iki nokta altıdan büyülü keskinlikler. Altta da biraz büyülü keskinlik var. Büyülü keskinliklerin hepsini koydum. Sadece öfkeler kaldı. on yedi nokta yedi medinde hava B K'yı. Cennet kolyeyi üç efsun yaptığım için bir kırka koydum. Ancak gider gibi, gitmezse bir on beş M daha düşeriz. bir nokta yirmi normal fiyatı, cam fiyatı bir yirmi iki filan. iki M altına koydum. Artı olarak Titan'ımızda yedi kırk dokuzdan deniyorum. bir buçuk on para bırakacak Titan inşallah. Daha taşımız var, şunumuz var, bunumuz var derken bayağı para katlayacak gibiyiz. Bu ticaret iyi oldu bizim için. Şimdi yarın sabah inşallah görüşürüz. Şu an saat gerçekten gecenin bir buçuğu hatta ikiye gelmiş. Artık sabaha satış olursa ne güzel bize. Şu an sabah oldu ve satışlarımızı yaptık. beş on yirmi sekiz M paramız var. Kolyemiz duruyor. Kalkanımız duruyor. B K'ların çoğu duruyor. Büyülü keskinliklerin hepsi gitti. Havaların hepsi duruyor. Taşlarımız filan var. Anlayacağınız daha satılacak çok temiz var. Şimdi şöyle bir titan daha alıyoruz. Sersem yirmi şeytan. dört de bloğu var. Güzel. Şöyle iyi bir fiyat. Videoya buradan selam olsun diyor. Buradan da kendisine selam olsun diyelim. beş won koyuyoruz. Kaça satarsak üstünü biz anlaştık. Yani ona sattıysak ben iki won alacağım. üçünü ona vereceğim geri filan fistan. Yani beş won veriyoruz. Kalanını da satılınca vereceğiz. Ne kadar ederse artık kalkan, ona göre bir şeyler yapacağız. Tamama bastık kabulümüze. Bu da son ticaretimizi bu bölümde. İnşallah güzel fiyatlara satarız. Sattıktan sonra da bakalım ne kadar paramız olacak. Pazarımızı kurmuş bulunuyoruz. Şöyle gösterelim. yedi won'a bizim kendi titanımız vardı biliyorsunuz. Şuna da beş won verdik. Üstünde gayet satıldıktan sonra bir şeyler daha vereceğiz. on won'a da bunu koydum. Şimdilik tabi düşebiliriz fiyatlara ama şu kalkan yedi won'a büyük ihtimal gider. En kötü altı buçuğa gider. Zaten altıya aldık. Hava B K'lar on altı nokta altıdan dün on yediden gitmemiş. Taşlar beş M'ye düşmüş ya. Çok düşmüş yani. Bunları beşer M'den artık koyduk. Kalan öfke B K'lara, ondan sonra zen fasulye filan fistan her şeyi koyduk. Dediğim gibi büyük ihtimal son pazarımız bu. İnşallah bol satış olur. Bakalım yetişirse bugün ayın yirmi dokuzu videomuzu atarız. Satış çok olursa, olmazsa diğer güne her şeyi satmış şekilde videomuzu hazırlamış oluruz. Pazarda şöyle kuruldu. Tamamdır.
Satış olunca görüşmek üzere.
A few moments later.
Yaklaşık olarak iki gün geçti ve itemleri yani zorlukla da olsa sattık. Hele şu titanlar beni öldürdü. Bundan sonra yeni lanetli itemimiz titan olabilir. Çok yaklaştı olmaya çünkü satılmadı. Şöyle on beş won elli M paramız oldu. Aslında titanlar biraz daha pahalı satılabilseydi on altı on altı buçuk won'dan konuşabilirdik yani. Biraz kötü gittiler. Olsun bakalım, moral bozmaya gerek yok. beş won elli M para katlamışız şurada yani az bir para değil. İnşallah bunu zamanla daha çok daha yükseklere arttıracağız ki paramız çoğaldıkça da katlamamız daha da çok artacak. Çünkü ne kadar para o kadar item almak demek, o kadar item almak o kadar da fazla katlamak demektir. Yani benim için böyle oluyor, sizin için nasıl oluyor bilmiyorum. Şimdilik de başka diyeceğim bir şey yok. İnşallah bölümü beğenmişsinizdir. Fazla da montaj yapmadım. Ticaret videosuna çok montaj gitmiyor krallar. Siz de fark etmiş olabilirsiniz. O yüzden fazla yapmaya gerek duymadım. Birkaç yere küçük güzel detaylar bırakmaya çalıştım. Videomuzu da burada bitiriyoruz. Beni buraya kadar izlediysen kanalımıza abone olup özellikle de like atarsan sevinirim. Şimdiden like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Videomuz da burada biter. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.